Derecelendirilmiş niceleyicileri göreceğiz. Ne demek istiyorum? Eğer sayılabilir nesne ise bu, many ya da few diyoruz. Yani biraz ya da az. Eğer bu pozitif, yani şöyle gidelim. Bunlar pozitif. Many biraz, çok demek. Çok ama hani biraz çok. More daha çok, most en çok. Few az demek, fewer daha az demek, fewest en az demek. Bunlar sayılabilirler için unutmayın. Sayılamayanlar için, uncountable'lar için much, much sugar, çok şekerim var. Pozitif, little negatif, az demek. Much çok, bu az demek. Bu çok, bu az demek, unutmayın. Much çok demek. More daha çok demek. Buradaki most'sa en çok demek. Yani beni dünyada en seven insan. Most. Little az demek. Less daha az demek. Hemen ardından least en az demek. En olumsuz. Böyle ayırdıktan sonra örneklere bakabiliriz. Mesela diyor ki there are many people in England. İngiltere'de birçok insan vardır. More people in India. İndia'da daha fazla insan vardır. But the most people live in China. En fazlası Çin'de yaşar. Böylece gördüğünüz üzere örnek içerisinde bütün sıralamayı veriyoruz zaten. Diğer örneklerde de buradaki aynı mantığı göreceksiniz. Dereceli quantifier'ları, graded quantifiers'ları gördük.